Çocuklar, hazır olun. Mini Kilise başlıyor.
Bundan sonra pazar günleri sizlerle birlikte olacağım. Sizin evinize konuk olacağım.
Üçüncü günde ay ve yıldızları yarattı.
Bulunduğun yerde Tanrımıza ilahiler söylemeye, onun sözünü dinlemeye, birlikte dua etmeye hazır mısın?
Evet Rab, senin istemediğin günahtan uzak durabilmemiz için bize yardım et. Lütfen bize güç ver. İsa Mesih'in adıyla. Amin.
Öyleyse Mini Kilise'de sen de bize katıl. Mini Kilise en eğlenceli haliyle bu pazar ve her pazar on otuzda, tekrarlarıyla on altıda Saat yedi Türk ekranlarında.